Selamünaleyküm dostlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çay saatlerimize yakışacak kıyır kıyır e, görünümü harika bir kurabiye tarifiyle geldim. Çok güzel şık bir kurabiye oldu. Lezzeti de çok şahane bir kurabiye oldu. Öncelikle hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. iki yüz elli gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta akı, sarısını eklemesek daha güzel oluyor. Ee, ve bir su bardağı pudra şekeriyle öncelikle yoğuruyoruz. Vanilya ve bir su bardağı da burada nişasta ekledim. Yarım paket kabartma tozu, e, hepsini eklemeyelim. Yarım paket kabartma tozu ekleyerekten hamurumuzu karıştırıyorum. Burada e, ölçtüm unumu. Çok kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yaklaşık üç su bardağını biraz daha geçirerek un, un kullandım. dört su bardağına yakın ama çok kontrollü ekledim. Çünkü sıkma e, ayarında olması lazım. Elime yapışmıyor ama çok yumuşak bir hamur tuttum. Bakın dört su bardağından çok az arttı. Ve e, bu aparatlarla şekil verdim. Siz dilerseniz tırtıl ağzıyla da şekil verebilirsiniz. Kimini uzun, kimini gül şeklinde, çiçek şeklinde e, değişik şekiller vererekten yağlı kağıdımıza sıkalım. Uzunları daha sonra birleştireceğim. E, pastanelerden gerçekten almanıza hiç gerek yok. Onlardan kat kat daha lezzetli bir kurabiye oldu. Kıyır kıyır, çok lezzetli ve çok şık bir sunumu oldu. Gördüğünüz gibi hiç zor değil. Sıkarken de çok kolay sıktım. Hamura şekil vermek çok güzel oldu. Çok katı yapmazsanız hamuru çok rahat bir şekilde bu şek- bu şekilleri elde edebilirsiniz. Dilediğiniz şekli vermekte özgürsünüz. Yani sizin hayal dünyanıza bağlı. İstediğiniz şekli vererekten güzelim kurabiyeleri hazırlayabilirsiniz. Fırınımızı ısıtıyoruz öncesinden. yüz kırk yüz elli derecede kızartmadan hafif pembeleşe, pembeleşene kadar pişiriyoruz. Benimkinde, benim fırınımda yaklaşık on dakika pişti. on dakikada hemen hazır olabilen bir kurabiye oldu. Siz kontrol edin. Yine de kontrollü pişirin. Tereyağı da eklersek, eğer tereyağlı yapıyorsak bunu margarine değil de daha hızlı pişiyor. Ona da dikkat edelim. Çok çabuk renk alabilir. Bu şekilde iki tepsi çıktı benim fırınıma. Gayet güzel oldular gördüğünüz gibi. Şimdi pişmeye gönderelim.
Fırınıma gönderiyorum. Bir on dakika, on iki dakika bekleteceğim. Gördüğünüz gibi kenarları hafif kızarmış. Çok fazla bekletmedim. Gayet güzel, yeterli bence. İçini çekince de kupkuru kalacaktır, merak etmeyin. Benmari usulü altmış gram çikolata erittim. Bitter, sütlü fark etmez. Sizin zevkinize bağlı burada. Uzun olanları birbirine yapıştırmada kullanacağım. Ve uç kısmını batırıp Hindistan cevizi, yeşil fıstık, fındık, siz hangisini tercih ediyorsanız batırabilirsiniz. Benim evimde Hindistan cevizi vardı. Ben bunu kullandım. Gerçekten çok şahane oldu. Lezzeti harika bir kurabiye oldu. Hiç aparatınız yoksa bile bunları uzun uzun şekiller vererekten de hazırlayabilirsiniz. Çikolataya batırırsınız veya üzerine gezdirirsiniz. Yine harika lezzetli kurabiyeler elde etmiş olursunuz. Çiçek şekli olanların üzerlerine de buzdolabı poşetiyle biraz biraz yine aynı çikolatadan süslemeler yapacağım. Bu arada biraz rahatsızım. Sesimin tonundan dolayı hepinizden özür diliyorum. Gördüğünüz gibi tam bir çiçek oldu hepsi. Ortalarının hafif boşluk kısımlarına biraz çikolata veya marmelat. Siz hangisini isterseniz. Benim çocuklarım çikolatayı çok seviyorlar. O yüzden ben çikolatayla süsledim. Şimdi soğumaya bırakıyoruz kurabiyeleri. Daha sonra servisimizi hazırlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi soğudular. Harika e, şekilleri. Bu aparatlar evinizde varsa ister bunlarla ister şekil, e, farklı şekil veren aparatlarla hazırlayabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Bu harika lezzeti hepinize tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara afiyetler, şifalar olsun.